Herkese günaydın. Yeni videomuzdan merhabalar, selamlar, sevgiler.
Günaydın.
Evimize, mutfağımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Bizler iyiyiz çok şükür. Kahvaltımızı hazırlıyoruz.
Ben iyi değilim.
Neden?
Boynum tutulmuş.
Ben fark etmedim ben fazla bir şey öyle. Boynun tutulduğu zaman genelde bir tarafın yamuk geziyor da pek yamukluk göremedim.
Daha şey değil o kadar. Ağrıyor.
<coughs> Evde ilaç var mıydı? Olacaktı. Onlardan hemen kahvaltıdan sonra şey yapacağım. Onu kapat şimdi.
Olmuş bu ya. Tamam.
Tamam, kapat onu, kapat. Ben onu şimdi dilimleyip tabaklara koyacağım. Nasıl gidiyor hayat arkadaşlar?
Evet, nasıl gidiyor?
Bizler evimize yerleştik. Alıştık artık çok şükür Allah'a. Normal bir artık o taşınma, yerleşme aşamaları şey oldu, geçti, bitti çok şükür Rabbime.
Daha bitmedi daha.
Ee, üst katta bir iki bir şeyler eksikler, bir, ya birkaç parça bir şeyler var da onlar da ufak tefek, yani çok öyle aman aman şey değil.
Son
Artık yerleştik, bitti çok şükür Allah'a.
daha bir evdekiler var işte. Çiçekler daha gelecek.
Daha ben evet kaktüslerimi getirmedim, çiçeklerimi getirmedim.
Daha da orada daha gelecek eşyalar var.
Dün gittiğimde baktın mı çiçekler falan? Benim o yeni ektiğim sukulentler vardı. Onlar ne durumda acaba?
Hiç bakmadım.
Niye bakmadın ya? Onlar, en çok onları şey düşünüyorum ben.
Çiçek fazla ilgi alanıma girmiyor ya, o yüzden.
Senin mi ilgi alanına girmiyor?
Hmm.
Emin misin?
Eminim.
Kaç defa menekşe aldın? Kaç defa gül aldın?
Ama bakar hep öldürdün.
Canlı.
O melekleri öldürdün yani.
E menekşe o orada olmuyor. O ev çok sıcak olduğu için menekşe sıcağı sevmiyor fazla.
Ama şu, şu, şu balkonda pencerede olur işte onlar.
Burada olmaz. Burada da güneş görüyor.
O zaman şu öbür taraf.
Öbür taraflarda olur ama.
Öbür, öbür cephede olur.
Hmm, o şeyde şu parka bakan cephede o, orası öyle aman aman güneş olmuyor.
Park. Parka bakalım. Ha.
Ee, çiçek ilgi alanıma girmiyor diyene bakın. Kaç defa menekşe aldı bana, kaç defa e, hatta bir gün şey yapmıştı, size bu, bu anımı da böyle ufak böyle anlatayım.
<laughs> Ne yapmıştın?
E, hatırlıyor musun? Sabah böyle sen e, şeye gitmiştin. Alper Aytuğ çok küçüklerde daha. Zira ben daha ben daha yatıyorum. Bu e, çarşıya bir şey için gitmiştin. Sabahtı yani. Oradan Ziraat Bahçesi'ne gitmişsin. E, çocuklara ne almıştın? Çocuklara bir şeyler almış. E, ben de işte geldi çocuklara sürpriz dedi, verdi. Neydi hatırlamıyorum. Oyuncak mıydı neydi? Yani tam hatırlamıyorum şu anda. Ben de dedim ki hani bana bir şey yok mu dedim. Bana dedi ki seninkiler mutfakta dedi. Kalk bak dedi. Allah Allah dedim, şaşırdım. Kalktım hemen mutfağa bir gittim. Bir baktım ki mutfaktaki masamın üzerinde ye- kaç çeşitli? Yedi çeşit çiçek vardı.
Öyle miydi o?
Sümbül vardı, menekşe vardı, karanfil, şey kara, o küçük bodur karanfillerden, küçük saksılarda bodur karanfiller olur ya, onlardan vardı.
He.
Ee, sonra birkaç bir şeyler daha, böyle yedi çeşit çiçek almış bana, yedi saksı almıştı. Yani görünce şok geçirmiştim, çok da mutlu olmuştum. O çiçeklerimi baya baya şey yapmıştım. Ha şey almıştım, cuha çiçeği almıştın, o menekşeye benzeyen var ya hani yaprakları, çiçekleri menekşe gibi aynı. Ama bahçe ortamında büyüyor. Bu ev menekşesi gibi değil. Onlardan almıştın. Sümbül almıştı mesela. Sümbülü ben iki sene büyüttüm. Ondan sonra büyütemedim. Ee, Öyle bir sürpriz yapmıştı bana. Hiçbir anneler gününü, hiçbir doğum günümü e, es geçmez.
Ah ah.
Ama bak ne diyor bana? Çiçek sevmiyorum. Çiçeklerimiz yani suçlu ya, gidip çiçeklerime bakmamış ya. Bir sulamamış, bir bakmamış. Yazık, onlar da e, canlı. İhtiyacı var sevgiye, suya, güneşe, her şeye ihtiyaçları var. Ama getireceğim artık onları.
Gerçekten.
Bugün gidip, yok belki bugün annemgil gelirmiş. Uğrarız belki biraz dedi. Bugün olmazsa da yarın gidelim de o artık çiçeklerimi getireyim.
Niye?
O rafları getirelim. Terasa rafları yapalım.
Tamam.
Kaktüslerimi de oraya düzeyim artık yani.
Vantilatörler gelecek, klimalar gelecek.
Gelir gelir, daha acelesi yok. <laughs> Ev bizim sonuçta, orada bizim, burada bizim. Gelir nasıl olsa, çok şükür Allah'a. Öyle. Ne oldu? Ekmekler şey oldu mu? Bitti mi?
Hazır hazır hadi hadi.
Hmm.
Evet evet hazır.
Ekmek. Tamam o zaman haydi.
Sıcak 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 sıcak. Ses yapmayın fazla.
Aa, çöpler de oldu.
Mama. Al hadi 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 çabuk al herkes. Yakup sen de gel al yumurtanı. Al yumurtanı. Al.
Alar. Mama mama. Benim.
Yakup. Al mama.
Tamam kızım.
Şuradan şey getir. Şey getir hemen. Ne? Su mu? Ne istiyorsun Yakup?
Hadi kızım suyu getir.
Olabilir tabii.
Henüz kahvaltı soframı bile toplamadım, masayı toplamadım ama bir keyif çayı yapmak için köşeme çekileceğim.
Vermemiz gerekiyor. Eğer eğer Arif Hocam yatarak tedavi gibi bir karar verirse de e, sağ olsun onlar da çok uygunlar.
Bir bardak daha mı içsem?
Bakanlık yetkilileriyle konuşup belki devlet hastanesinde tedavisini daha yapmakta.
<laughs> Alper. <laughs>
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Niye demir yaptık?
Ne yapıyorsun sen oğlum? Ha?
Ne yapalım hayatım?
İyi.
Aşağıya bir şey düşürdü ha bu.
Canı sağ olsun.
Evet, boru vardı ya.
He, o şu borunun turuncu olanını düşürdü galiba.
Başka bir şey konuşuyor olsaydık.
Tüf tüf borusu var ya. Baktım ben görünmüyor.
Yapacak başka bir şey yok. Yani Aa, şeye gitmişler.
Yakup. Ne düşürdün sen aşağıya?
Kim?
Çok da farklı değiliz birbirimizden. Yani
Ne oğlum?
Ne kokan ne?
hepimizin çocuğunun yaşadığı çeşitli sıkıntılar var. İşte idare edecek.
Ya mis gibi her şey var da siz yeseniz her şeyi.
Ha şey şey bak düşünüyorum deminden beri Aytuğ şey istiyor. Milföy böreği istiyor. Neydi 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 diyorum, marketten alınacaklar var. Bir şey daha vardı diyorum, neydi diyorum. Aytuğ Bey'imizin özel isteği var. Milföy böreği istiyor. Uzun zamandır yapmıyorum, yemiyordu. Bugün yapayım yesin.
Mutfağı toparladım. Masayı falan yerleri süpürdüm. Diğer odaları süpürmeme gerek yok. Dün akşam üzeri süpürmüştüm. Yerler temiz. Ee, bulaşıkları yıkayacağım. Bugün alt katla fazla uğraşmayacağım. Ee, üst katta birkaç tane işim var. Ee, orayı, bulaşıkları yıkayayım. Üst kata çıkıp üst katın işlerini yapacağım bugün. Ee, Ali markete gidecek. Şöyle elime <laughs> kağıt kalem aldım. Alışveriş listesi yapmam gerekiyor. Şimdi düşünüyorum neler eksikti. Şeker eksik, yumurta yazayım aklımda. Aklıma geleni hemen yazayım, unutmayayım. Şeker, yumurta, ıslak mendilimiz de az kaldı. Bezimiz var. Geçen büyük paket almıştı bez. Ee, şeker, yumurta, ıslak mendil, yumuşatıcı. Yumuşatıcı. Bu en son kullandığım yumuşatıcının kokusu hiç hoşuma gitmedi. Siyah olanını alsın. Ee, başka ne vardı? Ne eksik? Peynirimiz az kaldı. Hı, milföy böreği. Özellikle milföy böreği diyorum. Milföy hamuru. Aytu iki üç gündür benden milföy böreği istiyor. Çok seviyor onu. Uzun zamandan beri de yapmıyordum ama. Ee, başka ne? Milföy hamuru dedik.
Parça parça.
Poğaça poğaça. Bugün milföy böreği yapacağım. Çıtır çıtır börek var ya hani. Bugün ondan abin kaç günden beri istiyordu. Bugün ondan yapayım.
Parça.
Ee, tamam, yarın da poğaça yaparız anneciğim. Başka ne eksiğimiz vardı bizim ya?
Parça.
Düşer bak, o kayıyor yerden.
Cici bebe.
Evet. Cici bir o cici bebemiz var. <laughs> Cici bebemiz var. Ha, süt tozumuz e, bitti Nescafe için.
Süt.
Süt tozu. Çayımız var mı bizim? De şu kilere bakmam gerekiyor.
Çayımız var. Un var.
Şıt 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 şıt.
Deterjanlarımız var.
Bir dakika ben.
Ee, bir şey bitmişti ama neydi? Bir dakika. Hangisi bitmişti? Dereotu var. O da var, o da var. Tamam.
Burada yoğurt kalmamış.
Yoğurdumuz ne kadar acaba? Yoğurdumuz da az kaldı. Yoğurt. Yoğurt da yazalım.
Hemen de babamla gideceğim.
Yaz günü yoğurt çok tüketiyoruz. Ayran.
Tabii.
Böyle lıkır lıkır buz gibi ayran içiliyor.
Tabii.
Başka? Ne oldu kız? Ne gülüyorsun?
İleri geldi. Aman da babamla.
Bu da tutturmuş yola indirin beni, yolda oynayacağım diyor. Şimdi sabah sıcağı. Gerçi binanın önü bir gölge ama sabahları gölge oluyor da. Yakup! Neyle oynuyorsun annem?
Sen niye?
Şimdi ben listemi yapmaya devam edeyim. Böyle kalkıp erzak dolabına falan bakmam gerekiyor. Dolabı açıp bakmam gerekiyor. Eksiğimiz, gediğimiz ne? İyice bir şey yapalım. Ee, akşam yemeğim belli. Zaten sa- Ali saat üçte işe gittiği için e, böyle dört on iki vardiyasında ben çocuklarla bana göre aperatif şeyler hazırlıyorum. Genelde de çocukların isteğine göre yapıyorum. E, çünkü saat üçte işe gidiyor. E, o yüzden akşam yemeği, yani öğlen şeyi bile yemiyor. Kahvaltıdan sonra bir, başka bir şey yemiyor Ali. E, bugün bir, yani bugün yemeğim belli. Milföy böreği. Bugün börek yapacağız. Hmm, sucuk. <laughs> Aklıma geleni yazıyorum işte böyle. Evin eksiği hiç bitmiyor. Hiçbir şekilde bitmiyor. Bu arada <laughs> ben bugün bu üzerime bunu giydim. Yani normalde evin içinde hava sıcak olduğu için böyle yarım kolluyla geziyoruz. Ee, ama kamera karşısına geçeceğim zaman hep uzun şeylerimi giyiyorum. Benim iki tane, biri siyah biri lacivert uzun kollu yazlık penye e, ceketlerim var. Böyle kamera karşısına geçeceğim zaman hemen onu üzerime alıyorum. Ee, bugün de sabah bunu giymiştim, üzerime bu geçti. Bu normalde benim annemin bluzuydu. Şöyle önden düğmeli anne bluzları olur ya, ondandı. Anneme küçük geliyor, olmuyordu, bana vermişti. Ee, ben de bunu namaz kılarken şey penye rahat olduğu için diğer benim giydiğim o siyah penyelerden daha rahat, çabuk giyip çıkarabiliyorsun. Hani bol ya, bol kesim olduğu için ben namaz kılarken hemen üzerime bunu alıveriyordum. Sabahleyin böyle üzerime aldım. Bir daha da çıkarmadım. Zaten hemen video çekmeye başladım. Bir daha da çıkarmadım. Böyle anne bluzuyla geziyorum bugün. <laughs> Dün de çünkü şey geldi aklıma dün. E, bir tane takipçi şey yazmış. Üzerine yeni kıyafetler al, yeni yazmalar al yazmış. Enteresan. Benim çok çeşit çeşit yazmalarım var ki birçok takipçim de bütün yazmalarımı çok beğeniyorlar.
Ee, bu aralar belki sürekli aynı yazmaları kullanıyorum diye herhalde dikkatim çekiyor. Ama şey, bildiğim kadarıyla e, yeni takipçi olabilir. Çünkü son birkaç ay içerisinde çok takipçi geldi. Yeni takipçiler var. Yeni takipçiler de bilmiyorlar. Ee, son zamanlarda da ben genelde aynı, aynı yazmaları kullanıyorum. Herhalde ondandır. Ee, bayağı bir ütülenmesi gereken yazmam birikti. Ee, onlar şimdi ütülenmediği için onları kullanamıyorum. Ondan herhalde. Ee, bir de ben genelde evin içinde video çektiğim için hep ev kıyafetleriyle, ev kıyafetleriyle video çekiyorum. Ne yazayım kızım? İstediğim bir şey mi var? Ne? Söyle. Ee, ev kıyafetleriyle genelde video çektiğimiz için de e, herhalde ondan dolayı olacaktır ki üzerine yeni kıyafetler al, yeni yazmalar al falan yazmış. Çok enteresan. Tamam, alırız. <laughs> Alırız. Çok tuhafıma gidiyor. Bazı yorumlara gerçekten e, nasıl cevap vereceğimi şaşırıyorum. Bazen hiç cevap vermiyorum artık gerçekten. Çünkü nasıl cevap vereceğimi şaşırıyorum. İyi niyetle mi yazılmış, kötü niyetle mi yazılmış bilemediğim için. E, bir de e, bu ara birkaç gündür, e, yani son iki gündür zannedersem şeylere, yorumları cevaplandıramıyorum. O kadar yoğunum ve e, yoruluyorum. E, bir de iki kanala, e, bayağı bir iki kanala çalıştığım için de e, çok zorlanıyorum gerçekten. Mesela e, günde iki video çekiyorum. Birini diğer kanalıma, birini bu kanalıma atıyorum. Her iki kanala da yüzün üzerinde e, yorum geliyor. Toplamında günde iki yüz iki yüz elli tane yoruma cevap vermek gerçekten çok zor olan, çok zor oluyor. Zorlanıyorum. Çok önemli bir şey sormuşlarsa mutlaka onu iki arada bir derede cevaplandırıyorum. Mesela atıyorum evin kredisi kaç sene ödeyeceksin diye soranlar oluyor. Veya bir şeyi kaç, ne kadara aldın, nereden aldın gibi soruları mutlaka o an cevaplandırıyorum ama e, birçoğuna bu ara cevap veremiyorum. Kusuruma bakmayın arkadaşlar.
Jelibon, jelibon, jelibon.
Şimdi tamam yazarız. Ben alışveriş listemin biraz yazdım. Şimdi kalkıp bakacağım. Sonra Ali'yi markete uğurlayacağım. Ve bu videoyu sonlandırıp yeni videoya başlayacağım diğer kanalım için. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İzleyip destek olduğunuz için, bizimle hayatınızı paylaştığınız için çok çok teşekkürler. Allah'a emanet olun tekrardan. Hoşça kalın.
Jelibon, jelibon ya.
Tamam tamam yazacağım.